Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en büyük parkından bir de büyüğe doğru şimdi kayma yapacağız. İlk öncelikle şöyle, şöyle çıkıyorum. Çok zor. Şimdi yanlış yerden tırmandığımı gördüğüm için çok zorlanacağım. Of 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 of. Düşeceğim düşeceğim. Uf, çok zordu. Neyse ilk kayrağımızı kaydık. Oo, bu çok hızlıydı diğer kirlere. Buradan çıkılıyor ama ben buradan çıkmak istemiyorum. Korkarım. Bir de elimde telefon var. Siz ne yapıyorsunuz? Bilmem.
Hayır.
Babamlar da buradaymış.
Sen oradan gidemezsin, gel.
Ay, ben ne yapacağım? Heh, iyi boş. Uf. Çok zorlanıyorum. Ah, kafamı çarptım. Uf. Bu arada telefon için korkmuyorum çünkü sıkı bağladım. Böyle çantama doladım. Ee, doğru ya, küçükten büyüğe yapıyorduk. Şimdi en küçük bu. Flaşımızı açalım. Oo, berbat görünüyor. Ay düştüm. Bismillah, kimse yok. <laughs> Ay, birinin ayağı vardı. Kolumu acıttım. Kolumu çok kötü acıttım. Şimdi ortadan kayıyorum. Babamlar aşağıda. Selam. Şimdi birazcık zorlu yollardan gideceğiz. Buradan değil, burası en son. Pardon. Aa, çok zor. Uy. Uy.
Şimdi orta bura. Kimse yoktur inşallah. Bismillah. Çok yavaş. Ay, ay. Dönüşte hızlanıyor. Dönüşte çok hızlanıyor arkadaşlar. Balonlar nerede acaba? Neredesiniz? Nerede? Şimdi beklenen yer. Beklenen yer. En büyük. Herkesten utanıyorum. Babamlar oradaymış. İşiyordum. Videonun kapanmasından korkuyorum ben. Bu arada e, kaydırakları değil sadece bütün aletlere. Bütün hepsi. Ş- şöyle ip, şöyle ipler hariç. Bekleyin biraz. Kapımı tutmuyorlar ya.
Aha Metehan'ı buldum. Metehan, dur Metehan soralım.
<laughs> Oy. Acele.
Ezgi abla.
Mola çünkü birazcık sıkışık. Ay çok titriyor. Biri de yok. Ha. Arkamdaki kişi geçene kadar böyle bir yerde durdum. Aa, ar arkam acımaya başladı. Ben kalk kalktım. <laughs> Yine bekliyorum. Bak çok korkunç diyorlar. Göreceğiz.
Biri varsa çıkabilir mi?
Bence net var. Ayağım takıldı. Ay biri varmış. O neydi be? Bu arada en küçük buymuş ama boş verin. Bir tane de böyle bir şey var. <laughs> Ee, böyle bir şey. Hiç güzel değil bu arada. Herkes olmalı da. Hiç güzel değil. Aa, sıfır <laughs> puan.
Şuradan mı başlasam? Bence bunları herkes, herkes bildiği için ben bunları kullanmak istemiyorum. Çünkü tek başıma olmuyor onlar. Dur, şuradan gidiliyor galiba. Buradan başlıyorum. Bundan çıkmak çok istedim. Aa! Tek elle çıkılmıyor. Ya. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.